Çok çok zor günler geçirdik.
Devlet bize yardım etmiyor.
Ee, sürekli kapalı olup da canımızdan olmaktansa
Vatandaş şey olsun, biz paraya ihtiyacımız yok yani.
Ya hakkımı helal ediyorum ama.
Tam kapanma sizi nasıl etkiledi?
Ee, nasıl diyeyim? Şöyle, tam kapanma bizi tam netiyle sıfır noktaya getirmiş oldu. Neden? Biz açıktık ama sonuçta kendi malımızı sattırmadılar. Bizim ödemelerimizi biz bir işletmeci olarak, tekel bayi olarak satabileceğimiz ürün sadece tekel ürünler. Tekel ürünlerini de satamadığımız için ödemelerimizi yapamadık.
Her, her yönden etkiledi. Mesela e, bizi e, bunalttı, para para konusunda e, şey yap bunalttı. Ondan sonra e, dar duruma düştük. E, kiralarımızı hala vermekteyiz.
Kötü etkiledi. Ee, bizim toplumumuzda tam kapanma olduğu zaman insanlar büyük marketlere, büyük A V M'lere yönleniyorlar. Ama küçük esnafa işte bakkala şuna şuna kimse gitmiyor.
Çok çok zor günler geçirdik. Ee, işlerimiz dörtte bir oranında düştü. Ama sigortamız olsun, işte vergilerimiz olsun, birçok kalemde giderlerimiz sabit kaldı. Ee, siz de hoş görürsünüz ki gelirin düştüğü yerde giderin sabit kalması doğal olarak kazancı düşürüyor.
Çalışma saatlerinin kısıtlı olması tabii ki maddi açıdan yordu bizi. Yani şimdi sabah onda açıp akşamleyin beşte dükkanı kapatmamız maddiyat olarak bayağı bir zorladı.
Vallahi etkiledi ama e, yapacak bir şey yok yani.
Kiramızı almak zorundalar, biz veriyoruz, almak zorundalar kiramızı.
Yani bu on yedi gün bizi çok yordu. Hani sonrasındaki süreçte dengelemeyi düşünüyoruz ama şu an gidişat iyi değil.
Ama tabii ki diğer arkadaşlar gibi tamamen e, dükkanımızın kapalı olmaması artı bir avantaj bizim için. Yani şimdi tamamen kapalı olan arkadaşların Allah yardımcısı olsun.
Şu anda şu anda da çok kısıtlı mesele. Cumartesi pazar yine kısıtlamalar oluyor. Yine tekrar alkol yasakları oluyor. Çünkü bizim sektörümüz alkol harici neyle dönebilir?
Vatandaşın durumu gerçekten sıkıntı. E, yaptığımız iş çoğu kez kredi kartıyla dönüyor. Sıcak para akışı yok şu an memlekette.
Dolayısıyla oran kime oluyor? Küçük esnafa oluyor. Dolayısıyla yani biz zaten e, bastonla giden esnaflarız ya. Bizim için pek iyi bir şey değil bu.
Küçük esnaflara yardım etmesi lazım, destek vermesi lazım.
Tam kapanma sırasında devlet tarafından bir destek aldınız mı?
Bu destek ödemeleri bana çıkmadı. Ee, sadece kooperatif kredisi olarak e, çıkan bir destek oldu. Faizi düşük olarak. E, ama diğer bin liralık yardımlardan falan faydalanamadık biz. Yani bizi kapsamadı.
Hayır, almadım.
Ama vatandaş şey olsun, biz paraya ihtiyacımız yok yani.
Biz devlet tarafından bize herhangi bir destek sunulmadı. Ee, başvurduğumuzda da e, bizim açık olup e, kapanmadığımız gerekçe gösterilerek herhangi bir destekte bulunmadı. Ama biz de dediğim gibi işte e, sonuçta biz de esnafız. Biz de vergi veriyoruz. Biz desteklerden neden mağdur kalıyoruz? Bizi esnaf olarak neden görmüyorlar? Bunu sormak isterim.
Hayır, destek almadık. Sürekli de dükkan kapalıydı, evde oturduk. Yani bunaldık, yani parasız kaldık. Bir destek alamadık.
Vallahi hiçbir destek almadım. Başvurduk, başvurularımıza şimdi anlamadık yani. Aynı statüdeki on tane esnafız, tanıdık arkadaşlar var. yedi tanesi almamış, üç tanesi almış. Ya bu neye göre yani? Kıstas nedir burada? Anlamadık biz yani.
Herhangi bir destek almadık. Ee, biz devletimizden destek bekliyorduk. En azından e, ödemelerin ötelenmesinin haricinde tamamen alınmaması, mesela K D V'nin, muhtasarın, stopajın bu dönemde alınmaması yeterdi. Çünkü bir küçük esnafın vergisiyle dönmüyor hoş bu ülke. Biz sadece bunu isterdik yani yirmi yıllık vergi mükellefi olarak günü gününe ödemesini yapan bir insan olarak en azından yani bu kadar sağlıklı çalışan bir esnaf olarak bu dönemde bunlardan benden alınmasından vazgeçilmesini isterdim.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada esnaftan helallik istedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Hakkınızı helal edecek misiniz?
Ya hakkımı helal ediyorum ama e, yani destek görsem daha çok hale helal ederim. Destek görmediğim için öyleyse helal ediyorum.
Benim düşüncem öncelikle şu. Biz halk olarak o hakkımızı helal etme gibi bir lüksümüz yok. Önemli olan onun bize hakkını helal etmesi lazım ki iyi bir yönetim tarzı sunmuş olsaydı biz ondan helallik isterdik. Demek ki iyi bir yönetim tarzı sunmadığı için o halktan helallik istiyor. Bu da bence yanlış.
Helal olsun, helal. Bin kere helal olsun. Cumhurbaşkanımızdan memnunuz yani.
Genelde helallik isteyen insanlar kırdığını düşünür karşısındakini. E, o da kırdığını düşündü ki böyle bir durum oldu. E, helal etmemiz için devletin kurumlarının, iktidarın yanımızda olması lazım. Ki yanımızda olmadı. Ben helal edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum yani.
Böyle bir durum var. Yani ülkemiz olarak, dünya olarak bu hastalığın pençesinde mücadele ediyoruz. Ee, ama tabii ki e, bu zor günleri hep birlikte aşacağız. Ya benden yana helal olsun. Şimdi e, sürekli kapalı olup da canımızdan olmaktansa bazı sıkıntıları çekmek zorundayız. Ki yani buna da şükretmek zorundayız. Benden yana helal olsun yani.
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bir esnaf olarak benim e, hakkımı helal etmek için öncelikle hakkımı almam lazım. Ben hakkımı alamadığım için ben kimseye hakkımı helal etmiyorum. Ha, hakkımı alırsam helal ederim.
Hakkımı alırsam helal ederim. Yani şöyle bir şey, insanlar artık gerçekten zor durumda. Geçen gün bir tane müşterim geldi. Diyor ki adam, yani bu adam okuma yazması olmayan şey bir adam. İşte diyor benden helallik istiyor diyor. Ben de işte aldığı bir ürüne, beş liralık ürüne diyor ki bu üç lira olur mu? Pazarlık ediyor. Ben diyor bunu seninle pazarlık ederken ben diyor abi nasıl hakkımı helal edeyim diyor ya. Dolayısıyla yani bu iş aslında bir hak helal etme değil de e, hakkı alma mevzusu bence. İnsanlar hakkını aldığı zaman helalleşir de her şey olur.
Pandemi döneminde devlet tarafından beklentileriniz nelerdi?
Bence e, devlet bu konudaki yapmış olduğu yönetim tarzını planlamalı olarak yapmış olsaydı, gerekçeleri bilimden yana kullanmış olsaydı, değerli bilim insanlarını kayda almış olsaydı, kendi düşüncelerini değil de bilimi öncelik kılmış olsaydı bu pandemi bence daha kolay geçebilirdi.
Vallahi vatandaşa, millete yardım etmesi lazımdı. Hiç yardım etmedi yani. Vatandaş şey olsun, biz paraya ihtiyacımız yok yani. Bin kere helal olsun, bin kere helal olsun, bin kere helal olsun, bin kere helal olsun.
Devletin bizden aldığı vergi başlığı altındaki şeylerin bir süreliğine alınmamasını isterdim. Sonra bu tam, tam kapanma olarak adlandırılan sürecin daha iyi yönetilmesini isterdim.
Beklentim herkese düzgün yasak koyması lazım. Herkese mesela eşit davranması lazım. Herkese mesela bazıları uyuyor, bazıları uymuyor. Onlara da mesela ağır ceza vermesi lazım ki onlar da mesela vazgeçsinler. Kimse vazgeçemedi. Herkes yine aynı bildiğini yapıyordu. Ceza var ama herkes yine sokağa çıkıyordu, yasakta dinlemiyordu. Her şeyi yapıyordu.
Ufak esnafa daha çok destek olunabilirdi. Yani bu zincir marketler olsun, zincir işletmeler olsun. Ya tabii ki bunlar da bir zorluk yaşıyorlar ama ufak esnaf daha çok zorluk yaşıyor. Biraz daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum ben destek olarak. Şimdi tamamen kapanan işletmeler var. Bunların kiraları var. Yani bu beş yüz liralarla yedi yüz liralarla yani dönecek gibi bir rakamlar değil.
Ya benim devletten beklentim şuydu. E, insanların yani böyle franchising olan şirketlere, büyük esnaflara yapmış olduğu destekle küçük çok farklı. Büyük esnafların hiç sesi çıkıyor mu? Çıkmıyor. Niye çıkmıyor abicim? Adamın tuzu kuru. Sesi çıkmıyor. Ben nasıl olsa satıyorum diyor. Benim diyor desteğe de ihtiyacım yok, kösteğe de diyor. Ama yani küçük esnaf açısından bu durum gerçekten sıkıntılı.
Ee, ben süreç başladığından beri, pandemi süreci başladığından beri öngördüğüm şey şu. Ne zaman bir kısıtlama fikri oluşursa bir yoğunluk oluşuyor.
Tam tersi kısıtlama fikrinden uzaklaşıp rutinimizde devam etsek bence sadece trafik kalabalığı oluyor, halk kalabalığı olmuyor.
Yani e, on beş günlük bir süreçte tamamen kapalı olan insanlar var. Bunlar da ev geçindiriyor. Vergileri var. Yani şu an için ben e, belli vergilerimi ödeyemiyorum ki yani tamamen kapalı olmadığım halde e, ne bileyim sigorta primimi ödeyemedim. Yani tabii ki hep birlikte bu zorluğu çekiyoruz.
Kahveci arkadaşlarım var, kıraathaneci tanıdıklarım var. Biz yani bu arkadaşların sıkıntılarını dinlediğimiz zaman gerçekten üzülüyoruz. Ben kazandığım zaman onlara yolluyorum. Kazanırsam diyorum ki yani siz siz de ayakta kalabilin diye onlara destek vermeye çalışıyorum. Ben de bir küçük esnafım ama. Küçük esnaf olduğum halde küçüğe destek vermeye çalışıyorum. O yüzden yani devletin verdiği bin lira, iki bin lira bu destekler destek bence değil. Şu an Türkiye'de mesela kira stopajı diye bir şey var. Birçok esnaf kira stopajını zaten vergiden dolayı yüksek gösteremiyor. Adam yirmi milyar kira veriyor, yirmi bin lira ama tutuyor bunu beş bin lira gösteriyor. Şimdi sen bu adama beş bin lira üzerinden destek verirsen adam ödüyor üç ay gitse altmış milyar. Dolayısıyla yara iyice açılıyor. Devletin bu konudaki yani esnekliğinin biraz daha artmasını istiyorum ben.
Ben burada bir bakkal işletmesiyim. E, onun haricinde tam kapanmada mesela pazar yerlerinin açılmamayıp da marketlerin açık olması. Asıl bence virüsü yayan yer orası. Sonuçta kapalı bir alan. E, sonra hafta sonu açılacak denildiğinde insanların hurra gitmesi, çünkü gelir düzeyi düştü, insanların geliri düştü. E, bundan yirmi yıl öncesine baktığın zaman asgari ücretin alım gücüyle bugünkü alım gücü kesinlikle aynı değil. Hani üç katı gibi olsa da alım gücü düştü yani. O gün iki liraya aldığın domates bugün sekiz lira. E doğal olarak insanlar pazarlara hücum ediyor. Yani bence bu pandemi sürecini yönetmekte devlet iyi durumda değil yani. E, son tam kapanma olarak adlandırılan şeydeki mesela denetimlerin yetersizliği, işte vatandaşın mahalle içerisindeki insani hareketliliği, e, gelinen durumda şunu özetliyor. Aslında insanların yanında durulamadığı, biraz daha insanların üzerine giderse hani kitlelerin patlama, patlayacağını düşünüldüğü için e, denetimlerin çok gevşetildiğini düşünüyorum ben. Çok bir kapanma olmadı yani benim gözümde. Yani umarım bir şekilde bu hastalığı atarız ama benim gördüğüm şu: bizler siyasiler olarak onların gözünden bakarak söylüyorum. Hatalar yapıyorsak, insanları koca koca salonlara dolduruyorsak toplumun da bunları yapması normaldir diye düşünüyoruz. Onun için de tam kapanmada doğru düzgün bir denetim olduğunu düşünmüyorum ve verimli geçtiğine de inanmıyorum.